Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Rabbim devletimizi, milletimizi muhafaza eylesin, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin, kardeşliğimizi daim eylesin. Bizleri gerçek birlik ve beraberliğe sağlayacak olan Ehl-i Beyt çatısı altında hepimizi bir ve beraber kardeş eylesin diyoruz. Gündemimiz malum, yani ne yapalım, taş atıyorlar, çıkaramıyoruz. Öyle açıklamalar, hani diyorlar ya, bir kuyuya taş atmış çıkaramamış, çıkaramıyoruz, olmuyor, anlatamıyoruz. Bizde mi eksiklik var yoksa anlatanlarda mı eksiklik var? <coughs> Artık takdir sizin diyoruz. Gündeme dair, ekonomiye dair gelişmeleri takip ediyorsunuzdur. Dolar 12 liraya geçmiş, az önce öğrendik. Tabii birilerine göre sorun yok. Dolar artsa ne olur, artmasa ne olur? Hatta dün hatırlarsanız Türkiye Gazetesi'nin ekonomi yazarlarından birisi dolar 13 lira olmuş, 15 lira olmuş, 20 lira olmuş diyor. Bize ne diyor? Bu kadar yükselirse diyor alıcısı çıkmaz, kendiliğinden düşer. Yani bu kadar. Ben ekonomi okumadım, lise mezunuyum ama sayın arkadaş ekonomi okumuş, böyle bir yaklaşım getiriyor. Haliyle bu devlet ve milletimizin ne hale geldiğinin de bir göstergesi oluyor. Evet, Sayın Erdoğan dün partisinin grup toplantısında ekonomik savaş ilanı yaptı. Ama o noktaya gelmeden önce mecliste de hararetli tartışmalar vardı. Özellikle İçişleri Bakanlığı bütçesi konuşulurken, yani akla hayale gelmeyen demeyelim çünkü her gün yaşadığımız, gördüğümüz şeyler. Hani diyorlar ya, Kanal İstanbul söz konusu olunca devlette devamlılık esastır, bunlar bilmiyor diyorlar ya, devlette sadece devamlılık esas değildir. Devlette ciddiyet esastır, samimiyet esastır. Devlet yönetenler suçluyu korumaz, kayırmaz, şeffaftır, hesap verebilir özelliğe sahip kişilerdir. Ama dün bir kez daha gördük ki bütün bu söylemlerin tamamı lafı güzaf mı diyorlar artık tam kelime olarak siz tahmin edin. Evet, İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülüyor.
Ve ilginç sorular soruluyor. Muhalefet soruyor misal, muhalefet partisi vekilleri. Mafyadan 11 dolar alan siyasetçi kim? Süleyman Soylu ne diyor? Ben 10 bin doları alan siyasetçiyi söylerim, siz de başka şeyler söylemek zorunda kalırsınız. Başka muhalefet 4.9 ton yani 5 ton kokainle ilgili olarak neden 1,5 yıl boyunca işlem yapmadığını sorusu soruyor. Sayın Soylu diyor ki şimdi size kimin uyuşturucu kullandığını da söyleyeyim. Sezgin Baran Korkmaz'la görüştünüz mü soruluyor. Başka sorular soruluyor veya ne bileyim bu Kripto Fatih yakalanacaktı ne oldu o soruluyor. Bir sürü sorular soruluyor. Ama Sayın İçişleri Bakanı cevap vermek yerine ne yapıyor? Bak onu fazla sorarsanız ben de şunu söylerim. Ya niye söylemiyorsunuz ki? Bu millet hani şeffaftı? Hani hukuk devletiydi? Hani burası çadır devleti değildi? Eğer ortada bir suçlu varsa, eğer bir uyuşturucu kullanan varsa, eğer mecliste baylokçusu, overlockçusu, son ütücüsü varsa bunları neden söylemiyorsunuz? Bu karşılıklı sokak restleşmesi ile bu devlet ve millet daha ne kadar geriye götürülebilir? Onu merak ediyorum. Yani bir İçişleri Bakanı o soruyu söylerim ama sen başka şeyler söyleyince yüzün kızarır. Yani ben bu mantığı çözemedim. Çözemedim. Diğer taraftan malum ekonomi yanıyor ama dün de bahsettim ya, iktidar partisinin vekilleri adeta dalga geçiyorlar. Resmi olarak dalga geçiyorlar. Dün şu an ismini unuttum. Domates almayın. Kışın zaten dedi domates mevsimi değil diyor. 1 kilo et alacağınıza yarım kilo alın. 2, 4 domates alacağınıza 2 domates alın. Kışın zaten sağlığa da faydalı değil cümlesini kurmuştu. Bir başka iktidar partisinin milletvekili Afyonkarahisar milletvekili Ali Özkaya fahiş fiyatlarla ilgili yani tabelalık cümleler kuruyorlar. İleride belki ya biz bu cümleleri nasıl kurduk diye kendi kendilerine de sorabilirler. Ne diyor? Bakın diyor. Eğer diyor muhalif bir tip iseniz, iktidara karşı insanları kışkırtmak istiyorsanız gerçeği çarpıtarak böyle provokasyon yapabilirsiniz. Yani fahiş fiyatları biz burada eleştiriyoruz ya, şu şöyle arttı, bu böyle arttı diye.
Biz diyor muhalif bir tipmişiz. İnsanları iktidara karşı kışkırtıyormuşuz. Niye? İnsanlar akledemiyor mu? Ben önüne kendi fikrimi koyarım, sen de fikrini koyarsın. O kendi tercihini kullanır. İnsanlar koyun mu ki kışkırtalım veya başka bir mahluk mu? Ve devam ediyor örneğine Sayın Vekil. Pazarda diyor en az 10-15 çeşit domates var. Nasıl ki diyor 146.900 TL'den 5 milyon TL'ye kadar bir binek otomobil varsa 5 TL'den 20 TL'ye kadar da domates var. Ne demek bu? Paran yoksa en kötüsünü alacaksın, en ucuzunu alacaksın, çürümüşünü alacaksın. Biz de zaten onu diyoruz. Bu millet bu zengin coğrafyada buna neden mahkum oldu? Bizim sorumuz bu. Ama işte hiç 5 TL'lik domates almamış, hiç çürük elma yememiş sayın vekillerimiz bu farkı anlayamıyorlar. 5 milyonluk araçlara bindikleri için 146 bin liralık aracın masraflarından haberleri yoklar. Diğer taraftan yine bir başka iktidar partili milletvekili Hülya Hanım, Ankara'da diyor bu fahiş fiyatlarla ilgili diyor, Ankara Demetevler Pazarı'na sebze meyve fiyatlarını denetlemesi için, bilgi alması için arkadaşımı gönderdim diyor. Gelen arkadaşım verdiği bilgilere dayanarak da Sayın Vekil Hanım diyor ki fiyatlar makul. İyi. Demek ki 30-35 bin lira maaş olsa benim de fiyatlar makul olur benim için de yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi resmi olarak dalga geçiyoruz. Resmen dalga geçiliyoruz. Allah bizlere ayıkmayı nasip eylesin. Ki bu yeni rejim herhalde bu tip bir yönetim tarzını bir karakter haline getirmiş, insanları böylece ne yapıyor? Bir arada veya tabanını sıcak tutma gayretinde. Akşam misal ne oldu, ne bitti anlamıyoruz. Geçen haftanın gündemi neydi arkadaşlar? Ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam ediyorduk. Buydu geçen haftaki gündem. Ne oldu? Bir haftaki geçen hafta ekonominin kitabını yazanlar bu hafta ekonomik kurtuluş savaşı ilan ettiler. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Demek ki o kitap <laughs> nasıl diyelim? O kitapta yazılanlar ya kopyaymış veya bu zamana ait bir şeyler denilmiş veya öyle bir kitap zaten yokmuş demektir. Yoksa bir kitap yazan, ekonominin kitabını yazan Hemen bir hafta akabinde ekonomik kurtuluş savaşı ilan eder mi? Bilemiyoruz tabii. Şimdi ne oldu? Ekonomik Kurtuluş Savaşı ilan edildi. Sosyal medyaya bakıyorum. Başta iktidar partisinin vekilleri, il başkanları, aman Allah'ım, kılıç kalkanı gerçekten kuşanmışlar. Oklar elde gidiyorlar. Diriliş. Ne oldu diyorum. Hayırdır? Tutmadı mı ekonomik kehanetleriniz? Acaba biz nerede yanlış yaptık sorusunu sormadınız mı ki şimdi savaşa gidiyoruz? Diğer taraftan merak ediyorum. Bir düşünün, bu kaçıncı ekonomik savaş ilanı? Çünkü 2017'de de bu ilanı yaptılar. 2016'da başka işlerle uğraşılıyordu. 2018'de o tanzim kuyrukları vardı ya, o zaman da bu ekonomik savaş ilanını yaptılar. Ekonomimiz kuşatma altında dediler. İç ve dış güçler saldırıyor dediler. Halkı kışkırtıyor dediler. Fahiş fiyatlarla mücadele ediyoruz dediler. Şimdi 2019'da da aynı yıl oldu. 2020'de Covid aslında hükümete tam bir derman olmuş da farkında değiller. Veya farkındalar da vatandaş. Çünkü ne oldu 2020 yılında? Her şeyi Covid'e yıktık. Şimdi yeniden ekonomik kurtuluş savaşı. Tabii burada merak ediyorum. Bu savaşa kiminle gideceksiniz? Asıl soru bu. Madem ki bir kurtuluş savaşı ilan ettiniz, bu savaşa kiminle gideceksiniz? Ama dediğim gibi bu yeni sistemde ilginç. Türkiye Cumhuriyeti son 4 yıldır bir dizi film mantığıyla yönetiliyor. Malumunuz Türk dizileri artık dünyaya açıldı. Dizi değil. Her bölümü sinema. 2-2,5 saat ve insanlar bağlanıyorlar haliyle. İşte bu mevzuya dikkat çeken Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş Beyefendi Pazar günü Bursa'da ilginç bir açıklama yaptı, yorum yaptı. Türkiye 20 yıldır dedi çöküş dizisi izliyor. AKP'nin çektiği çöküş dizisini izliyor ve kendi cümlelerini okuyayım. Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman, Yükseliş bilmem ne. Ama izlediğim en sıkıntılı dizi 20 seneden beri yıkılış Türkiye. İşte biz bugün bu yüzden buradayız. Bu yıkılışın önüne geçmek için, bu yıkımı durdurmak için, bu sisteme baş kaldırmak için buradayız cümlesini kurdu. Evet. Çok da güzel bir tespitte bulundu. Bu diziden gına geldi. Aldatıldık, bittik, iç güçler, iç hainler, dış güçler, kuşatma altındayız, çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Din elden gidiyor, vatan elden gidiyor. Yeter daha. Mazeretsiz bir gün yok mu? 19 yıl olmuş.
Bu kadar mazeretlerin arkasına sığınan tarihte başka bir zihniyet var mıdır bilemiyorum. Şimdi ne oldu? <coughs> Bu diziden dediğim gibi sıkıldık. Karakterler uyumsuz, roller uyumsuz. Dizi filminde bile oynadıkları, bizzat oynadıkları filmde bile aynı sahnede sözler birbirleriyle çatışıyor. Bakın, Cumhurbaşkanı Erdoğan, AKP Genel Başkanı aynı zamanda ekonomik savaş ilan yaptığı konuşmasında aynen şu cümleyi kurdu. Kurdaki yükselişi bahane ederek hiçbir mantıklı izahı olmayan fahiş fiyat artışları yapan fırsatçılara göz açtırmayacağız. Hepsinin tepesine bineceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, niye binmediniz? İstanbul'da bir yıldır fahiş konut fiyatlarından ben de mağdurum. Ya bir tane ev sahibine veya maliyeye kimse artık yetkili ne oluyor diye sordular mı? Kira sözleşmelerine 500 lira yazdırıp 4000 lira kira istiyorlar. 5000 lira, 10 bin lira, 20 bin lira kira alıyorlar. Niye binemiyorsunuz? Beşli marketleri öne attınız. Bunlar yüzünden dediniz. Ama Ticaret Bakanı Mehmet Muş ne dedi biliyor musunuz? Sayın Erdoğan'ın bu açıklamasının 2 gün öncesinde. Ne diyor Sayın Erdoğan? Kurdaki yükselişi bahane ederek fahiş fiyat arttıranların boynuna bineceğiz, tepesine bineceğiz. Mehmet Muş ne diyor? Denetim yaparak fiyatlar düşmez. Denetim neden yapılır? Arz talep dengesiyle uyuşmayan bir şey varsa bakanlık buna müdahale edebilir. Bakanlık kanunlar çerçevesinde buna müdahale eder diyor. Şimdi Sayın Erdoğan'la tam ters bir açıklama. Şimdi onun için diyoruz ki biz bu diziden bıktık, usandık. Tutmuyor. Mazeret, mazeret, mazeret. Demek ki denetim yaparak işin ehli olan Ticaret Bakanı diyor ki denetim yaparak bu fiyatlar düşmez. O zaman ne yapacaksın? Kuru düşüreceksin. Kuru düşürmek için ne yapacaksın? İşte enflasyon faiz. Sıfır. Milli ekonomi modeli. Başka yok. Bu konuda NAS'ta var, unutmayın ha. Şimdi işte bunun için diyorum ki şimdi bakan öyle diyor, genel başkanı, cumhurbaşkanı öyle diyor. Şimdi biz bu kurtuluş savaşına nasıl gireceğiz? Şimdi Sayın Erdoğan aynı konuşmasında şu cümleyi kuruyor. Ülkemizi bunca tuzaktan, bunca badireden nasıl çıkardıysak Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız. Salonda kıyamet kopuyor. Alkışlar. Allah Allah.
Ama burada asıl Kurtuluş Savaşı'nı küllerinden doğan bir milletin destanını yazan ki bizzat dedem de o savaşın erlerinden, mücahitlerinden birisidir. Ruslara karşı savaşmıştır, Ermenilere karşı savaşmıştır. İşte asıl Kurtuluş Savaşı'nı veren dedelerin torunları olarak sormak istiyoruz. Sorularımız var. Birincisi, ortada ekonomik kurtuluş savaşı var deniliyor. Peki ne yaptınız da ekonomi savaş alanına döndü? 19 yıldır bu ülkeyi siz idare ediyorsunuz. Saldırılar var mı? 1000 yıldır var. Görüyor muydunuz? Görüyordunuz. Görmediklerinizi anlatılıyor muydu? Anlatılıyordu. Her konuda her tehlike belliydi. Tehlike sahipleri de belliydi. Peki neden tedbir almadınız da bugün bir savaş ilanı gereksinimi duydunuz? Ekonomiyi savaş alanına niye çevirdiniz? Diğer taraftan madem savaş ilanı ve kazanacağız diyorsunuz. Bu milletin bir atası var. Bir Atatürk'ü var. Savaşta, asıl savaşta en öndeydi. Muhterem annesi, Allah rahmet eylesin, Molla Zübeyde anamız kış ayı telgraf çekmişti paşaya. Oğlum, kışlık yakacak odunumuz yok. Paşa ne cevap vermişti? Milletin önünde savaştaydı. Evdeki halıları satın, odun alın. Yanındakiler, paşam işte şu kadar para. Hayır. O savaş içindi. Evdeki halıları satın, kışlık odun alın. Annesine mesajı buydu. Peki biz bu savaşı kiminle yapıyor Sayın Erdoğan? Onu soruyoruz. Onun için bu örneği verdim. Haliyle bu savaşı kimlerle vereceksiniz diye soruyorum. Ve bu savaşı kim verecek? Örneğin asgari ücretin en asgarisine layık gördüğümüz insanlarla mı bu ekonomik kurtuluş savaşını vereceksiniz? Veya vergi borcuna batmış, kirasını ödeyemeyen küçük ve orta ölçekli işletmelerle, berberlerle, kasaplarla, büfelerle, küçük esnafla mı bu kurtuluş savaşını vereceksiniz? Veya kredi borcunu ödeyemeyen yüksek okulu bitirmiş işsiz gençlerle mi bu kurtuluş savaşını vereceksiniz? Veya resmi olarak açıklanmasa da 8-10 milyon civarında olan işsizlerle mi bu ekonomik kurtuluş savaşı mücadelesini vereceksiniz? Sahi kiminle bu mücadeleyi vereceksiniz? Yoksa asıl bam teli burası. 20 senede 400 milyar Türk lirası, katrilyon Başta beşli o malum güruh olmak üzere 20 senede 400 milyar liradan fazla kamu ihalesi verdiğiniz 300 küsür şirket sahibiyle mi bu Kurtuluş Savaşı mücadelesini vereceksiniz? İş adamları, holding sahipleri, bankalarda trilyonlarına dolar, kur, faiz, altın, döviz şeyle takla attıranları bu savaşa çağıracak mısınız? Onlar bu savaşın neresinde olacaklar? Veya Akit yazarı Abdurrahman Dilipak'ın tanımı hoşuma gittiği için söylüyorum. Bir zamanlar dün ter kokan, bugün parfüm kopanları bu savaşa dahil edecek misiniz? Dün bodrum katlarında din, İslam, vatan, iman diyenler bugün plazalardan İstanbul'u seyrediyorlar. Onları da sıra bu ekonomik savaşa davet edecek misiniz? Veya en basitinden bu yurt dışına para kaçıranlar hepsi belli isimleri. Yurt içinde mudi dediğimiz şeyler, zengin politikacılar, zengin siyasetçiler bu savaşa girecekler mi, girmeyecekler mi? Yoksa aynen 1919'larda olduğu gibi saray ve etrafı damat Feritleri, Vahdettinleri ve şürekası mı ne diyelim işte onlar gibi onlar oturacak ama Anadolu'da bir lider fakir, yetim, öksüz halkıyla kurtuluş mücadelesi verecek. Böyle bir tablo, böyle bir tabloyu gerekirse yine yaşarız ama o zaman sarayda oturanlar malumunuz İngiliz zırhlısına binip gitmiştiler. Evet, ekonomik savaşa gelelim. Madem ortada bir ekonomik savaş var, bu ekonomik savaşı ne ile vereceksiniz? Kim ile vereceksiniz sorusundan şimdi ne ile vereceksiniz sorusuna geçiyoruz arkadaşlar. Ekonomik savaşın en etkili silahı nedir? Paradır. Artık hava savunma sistemi mi dersiniz, balistik füzesi mi dersiniz, tankı mı dersiniz, topu mu dersiniz? Para. Peki bizim ekonomimizde bize ait olan para var mı? Yok. Ne var? Dolar var. Zaten dolar olduğu için, euro olduğu için, yani başkasının atına bindiğimiz için şimdi böyle savaş naraları atıyoruz. Başkasının atıyla savaşa gidersen o atı elinden alır, ne olur? Yaya kalırsın. Milli paramız yok bizim.
Altın, bakır, çinko, kömür, bor, toryum gibi madenlerimizi sattınız. Şimdi ekonomik savaşa neyle gireceği sorusunu sorduk ya. Bütün değerlerimizi sattınız. Bütün madenlerimizi sattınız. Başka termik santrallerimizi, hidroelektrik santrallerimizi, limanlarımızı, şeker fabrikalarımızı, Cumhuriyet döneminde açılan 200 küsür fabrikayı işletmeyi sattınız. Neyle gireceğiz biz bu savaşa? Nasıl gireceğiz? Yaptık dediğiniz otoyollar, köprüler, hastaneler, havalimanları bile devlete ait değil, özel sektörün. Biz bu savaşa neyle gireceğiz? Alet edevatımız ne olacak? Bugün bankacılık sisteminin %70'i yabancıların elinde. Piyasanın kontrolü de yabancıların elinde. Peki biz bu savaşa neyle gireceğiz? Hadi girdik diyelim, topyekün 80 milyon. Ya elimizde alet edevat yok. Laf ile dolar düşseydi düşmüyor. Laf konu edince dolar yükseliyor. Akşam yine bu konuşmaların üstüne 70-80 kuruş yükseldi. Başka, hadi ısrar ediyorsunuz diyelim. Biz savaşta ısrarlıyız. O zaman birinci isteğimiz nedir? Kurtuluş Savaşı vermiş bir milletin torunları olarak Meksika Devlet Başkanı'nın yaptığını yapmanızı bekliyoruz. Madem ki savaş ilan ettiniz, Meksika Devlet Başkanı ne yaptı? Uçağını sattı. Benim ülkemde bu kadar ekonomik kriz varken, borç varken, işsiz varken ben bu uçağa binemem diyerek uçağını sattı. Buyurun örnek olun. Lüks araçları, uçak filolarını satalım. Başka <clears throat> ilk adım olarak da şu hani kar garantili işletmeler var ya, dolar üzerinden hem de. Onları hemen anında Türk lirasına çevirelim ve sabitleyelim. Buyurun. Madem ki bir savaş ilanı yaptınız, ilk adımı sizden bekliyoruz. Misal aynı cümle içerisinde ne denilmişti? Ülkemizi bunca tuzaklardan, bunca badirelerden nasıl çıkardıysak, ben orada takıldım kaldım. Mesela dedim hangi tuzak ve hangi badire? Şimdi Numan Kurtulmuş beyefendi, AKP'nin 2 numaralı ismi, dün bir açıklama yaptı. Ülkemize kurulan tuzakların farkındayız dedi. Allah Allah, güldüm, emin olun ki güldüm. Ya 20 yıl önce zaten bu tuzak bizzat sahipleri tarafından açıklanmadı mı? Condoleezza Rice, Amerikan Dışişleri Bakanı, Büyük Orta Doğu Projesi, 22 İslam ülkesinin sınırlarının değiştirilmesi. Bunu bizzat sahipleri açıkladı. Ortada sır yok ki farkına varasınız. Eğer 20 yıl sonra farkına varmışsanız demek ki bir şeyler eksik. Bir şeyler eksik. Onu söylemeyeyim ben. İşte haliyle burada o cümleye takıldım. Bunca tuzak, bunca badireden nasıl çıkardıysak. Hangi tuzaktan çıkardınız? Büyük Orta Doğu Projesi'nden bu ülkeyi çıkardınız mı? Yok. Avrupa Birliği bizi oyalıyor dediniz. 70 yıldır doğru. Merkel bile dedi ki biz sizi almayacağız. Peki bu AB tuzağından, badiresinden bu devleti, bu milleti kurtardınız mı? Yok. NATO'dan? Yok. FETÖ? FETÖ'den kurtululdu mu? Yok. Başka Yesbe Annan vardı. Kıbrıs hala sorun. Yok. Akdeniz sorun. Ege sorun. Karadeniz sorun. Suriye sorun. Kuzey Irak, Irak sorun. Hangi badireden kurtardınız? Bunu sormak hakkımız değil mi? Hele hele yolsuzluk, rüşvet, adam kayırma, torpil, milyonlar, milyarları bulan o karanlık dünyadan bu devleti ve bu milleti akladınız mı? Hangi badireden kurtardığınızdan bahsediyorsunuz? Merak ediyorum. Bakın ve işin garibi, baştan dedim ya, resmi olarak ya dalga geçiliyoruz veya ne bileyim işte bir algı yönetimi filan var ortada. Devletin borcu şu anda, girin bakın hazine sitesine, 500 milyar dolar civarındadır. Devletin borcu ve kefil olduğu borçlar. Vatandaşın borcu ise 980 milyar TL civarında, 1 trilyona doğru koşuyor. Kredi ve kredi kartları borcu. İşte bu ortamda ekonomik savaş ilanı yapan Sayın Erdoğan 3-4 satır sonra aynen şu cümleyi kuruyor. Bugün ülkemizde geçmişten farklı olarak bireylerin döviz borcu değil, bankalarda ve yastık altında ciddi döviz varlığı vardır. Kayda değer döviz borcu olan şirketimiz de yoktur. Ya ben bu savaşa girmem arkadaş. Şu hale bak. Bu cümleler aynı konuşma içerisinde, aynı metin içerisinde kullanılıyor. Ondan sonra fedakarlık isteniyor. Demek ki iktidarın savaşa filan niyeti yok. Dizi izletmeye ve durumu devam ettirmeye gayreti içindeler. Ve bize düşen nedir? Bu vatanı düşünmek zorundayız. Kim diyor bunu? Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş Beyefendi diyor. Aynen cümlelerini okuyorum. Herkes parayı düşünecek. Herkes geleceğini düşünecek. Herkes meclise girmeyi düşünecek. Herkes keyfini düşünecek. Herkes ünlü olmayı düşünecek. Peki bu vatanı kim düşünecek? Yazık bu millete. İşte fark etmemiz gereken şeyler bunlar. Tüm Türk milleti olarak biz vatanı düşünmek zorundayız. Milli ekonomi modeli sömürüye, zulme, insanı ezmeye, haksızlığa, hukuksuzluğa bir başkaldırıdır. Bağımsız Türkiye Partisi de Türk milletini yok etmeye çalışanlara karşı en büyük başkaldırıdır diyordu. Aynen katılıyoruz. Başkanımızın yanındayız ve biz bu zulme, bu sömürüye biz milli ekonomi modeliyle çözüm bulacağımıza inanıyoruz diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.